Yaptın Eren?
Çekil.
Eren ne yaptın?
Ya al şunu elinden şunu ya.
Döktün mü? Sen süremedin işte, döktün.
Ya bak şimdi. Arkadaşlar hata yaptım. Oldu mu?
Oldu. Neden kaza yapıyorsun sen?
Ya.
Bunu kim aldı bunu?
Lan ben.
Kibar olur musun?
Tamam.
Sen mi aldın bunu?
Evet.
Bulduğunu atma.
Kendimi
Yürü gel hadi bakalım.
Anne düzgün sıkı yapma.
Evet, düzgün sür.
Sağ.
Alışverişte Eren.
Baba bu. Mantarlak mı mantı yaparız?
Mantı mı alalım?
Evet.
Biz bundan almıyoruz ama.
E o zaman bulgur yapalım.
Biz dolapta şoklu var. Dolapta şoklu olan alacağız. Hadi yürü.
O zaman bulgur alalım bulgur.
Şundan alabiliriz ama sana. Buradan iki tane, ondan iki tane al.
Ansi. Bak. Bunu alayım bir de şunu.
Yine ortada. Al. Hadi bakalım.
Bunu en sevdiğim.
Tamam. Aldın mı?
Düşürdüm ya.
Hadi gel.
Arkadaşlar duyun yani. Bir işim var. Uy. Ne yapıyorsun? Kafama ne yaptın? Arkadaşlar keyif yapıyorum, bunun evimizde var da. Bir de bundan.
Evet yürü.
Ama koydu yük yaptı.
Hadi hadi.
Yük olmadı tabii.
Yavaş.
Keyif yaptım, gördünüz mü arkadaşlar?
Gördük, hadi yürü.
Nereden geçeceğiz ki? Bak. Bak.
Cips alalım mı Eren?
Alalım altı bilmiyorum başkalarını.
Evet aldık hadi.
Bu.
Hadi.
Aa, mantı.
Hadi mantıyı bulduk gel. Dur ama orada abla var, bekle. O muydu bizim aldığımız? Tamam. İki tane alacağız. Elin sıkışmasın. Çek ellerini oradan.
Anne ben hayatım zaten ama.
Aldık. Kapat.
Arkadaşlar.
Hadi yürü yürü.
Ne çok iş aldık ya.
Allah Allah ya. Hadi ya.
Oy.
Dur bakalım şu iplere bakalım. İplere iplere. Bak ipler gelmiş. on altı buçukmuş fiyatı. Evet on altı buçuk. Yumak kiraz on dört buçukmuş. Kiraz da şunlar oluyor. Hı hı. Hı hı. Dört tanesi, pardon üçlü. Üç tanesi otuz dokuz elli. Şöyle renkleri.
Evet, bunlar güzelmiş.
Arkadaşlar annem ne yapıyor? Bilebildiniz mi?
Bildik. İp baktık ip.
Anne, anne lütfen bana şundan, lütfen, lütfen.
Daha yeni oyuncak aldık.
Aman lütfen.
O çok pahalı. yüz lira o.
Ama, ama oynayacağım.
Hayır.
Ya oynayacağım.
Boşuna havaya zıplama. Hayır dedikse hayır.
Oynayacağım. Oynayacağım.
Buraya gel gel.
Oynayacağım.
Evet, mor rengi de varmış.
Oynayacağım. Nasıl ne?
Evet, ip almak isteyenler. Hadi gidiyoruz. Alışveriş bitti.
Bitti mi?
Evet, yeter, hadi gidiyoruz.
Ne kadar yatacağım? Abi istemiyor kimse.
Sen oradan. Sordun mu sen bize?
Alabilir miyim?
Almışsın zaten.
Alabilir miyim diyorum aynen. Alırsın diyor.
Tamam, al bakalım.
Şu sıkıştım güzel oldu.
Allah, hayat çok pahalı.
Boşanan bana.
Ayda bir toplu alışveriş yapalım diyoruz. Maaşın yarısı gidiyor.
Bu oyuncağı biliyor musunuz? Bu oyuncağın adı Poppy Playtime'da Kaki Vaki.
Evet.
Çünkü bu oyun bir yaratık.
Hı hı.
Konkuş ama. Konkuş değil mesela. Oyuncağı var, karakteri var tabii.
Hı hı. Hadi bakalım gidelim evimize artık, değil mi?
E, evet evet zaten yoruldum başım.
Evet, yoruldu.
Sayesinde. İşinden ne He?
Yemek yaptınız mı siz bugün? Yemek yapmadınız mı babanla?
Yaptık yaptık.
Ne pişirdiniz?
Ee, yumurta.
Aa, o sabah yemeğiniz. Akşamlık yapmadınız mı bana?
Hani yapamadık. Sen evde yoksun tabii.
Yapamadınız mı?
İşe gitmişsin.
E ben işten geldim. Bir de alışveriş yaptım. Yemeğimi de siz yapın, olmaz mı?
Olur olur yemek yapacağız.
Ama yapmamışsınız.
Anne, anne sen ne günde iki video çekiyorsun? Hey, kanalında video olması için takipçilerin için her şey yapar.
Seni izliyor ablalar şu an. Sen konuşuyorsun ya.
Ee?
Seni izliyorlar. <laughs> İyi bakalım.
İyi kapatamadı mı?
Kapattı kapattı, hadi bin gidelim.
Hadi anne.
Açmadı orayı, dur. Orası açılmadı. Bekle.
Ben kapıyı çok iyi açtım ama tek başıma. Oh, kapımı açtım.
Hadi bin hadi. Evet açtın, hadi gidelim.
Ben, ben